Yumurtalarım kayboldu.
Benim de.
Yumurtalar? Onlar benim.
Yumurtalar benim.
Onlar benim. Hayır benim onlar. Of, yumurtalara bak. Harika. Bir sürü sürpriz yumurta. Harika bunlar.
Allah, yumurtalara bak. Benim hemen onları almam gerek.
Ah, telefonum çalıyor. Ben gidip bir bakayım. Alo? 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 Kimse yok. Allah Allah. Neyse.
Hem oynayayım hem de yumurtalarımı yiyeyim.
O ne öyle? Süper yumurtalar.
Yumurta, yumurtalarım yok.
Yumurtalar? Yumurtalarım nerede? Hayır.
Yumurtalarım, yumurtalarım yok.
Asıl benim yumurtalarım yok.
Hayır, onlar benim.
Ay benim de onlar buradaydı.
Benim de.
Telefonum çaldı. İçeri gittim, yumurtalarım kayboldu.
Benim de.
Yumurtalar? Onlar benim.
Yumurtalar benim.
Onlar benim. Hayır benim onlar. Bu yumurtalar benim. Hayır.
Game of Demir.